O da yarım saat sabahleyin geldi. Vay, Red Bull da geldi. Red Bull dostum, ne yapıyorsun? Şöyle göstereyim.
Aylardan Eylül, yer Antalya ve hava sıcaklığı tam olarak otuz sekiz derece. Denizi, kumu ve güneşi dışında yüksek hava sıcaklığıyla da bilinen Antalya'da termometreler bugün otuz sekiz dereceyi gördü. Vatandaşlar da sıcak havayı fırsat bilerek sahile akın etti. Kimileri kanoya bindi, kimileri denize girdi, kimileri ise oltasını alıp balık tutmaya koştu.
I think it's uh, good, and the sea is uh, beautiful too. Antalya is perfect. Uh, price is uh, normal for me. Uh, people is uh, uh, smiling every time, and uh, water is uh, is hot.
Vallahi bu sefer yandık yani ben sana söyleyeyim. Bu sene yandık. Hiç görmedim böyle bir sıcak. Bak altmış beş yaşındayım. İstanbul'da da durdum. İstanbul'da da bu sene sıcaktı ama bura gibi değildi. Bura yandık ya. Bile en sonunda gitti klima aldı. Klima istemiyordum. Mazı Dağı'nda oturuyorduk. Yandık ya. Bilese yandık yani. Öyle bir böyle bir sıcak hayatta görmedim. Yani görülmedi yani. Görülmemiş bir şey. Patladık ya anlayacak.
Sen de serinlemek için denize geldin herhalde.
He, denize geldik zaten. Gidip hanımla beraber gelip gidiyoruz. Gelip gidiyoruz.
Deniz suyu nasıl?
Deniz suyu güzel. Tam bugün var ya boncuk mübarek. Şimdi Antalya'ya Antalya, Antalya güneşi sevdik. Antalya başka bir memleket yok. Cennet bir memleket. Buraya, buradan başka ben çocuk, benim oğlan da iki tane oğlan var. Ellerinden öper. Bunlar diyorum ki oğlum bak memleketten bir Antalya'dan başka bir memleket yok. Gide yaşarsan Antalya'da yaşayacak. Başka yok. Erzincan'a serin serin yatın. Güle güle yatın. Maden suyu da bol için. Çayırlı'ya da selam Erzincan'a.
Fatih, gölgeye geç gölgeye.